Let the darkness take control.
Ya gel. Kardeşlerim. Oo, iki takım. Bir tık ters uçmuşum. İstediğim yere inemeyeceğim ama. Işınlanmayın. Üçünüz de aynı takımda mısınız? Şimdi senin kalkıp bana denemen lazım. Oo, ben o çocuğun yerinde olsam sürünüp şuraya gelirdim bu arada. Yapıyor mudur ki onu? <laughs> Vallahi deniyormuş. <laughs> Oğlum kaç tanesiniz siz? Bir tane daha bayıldı. Mermim bitti, mermim. Bu da bayıldı. Oğlum o da bayıldı ya. Silah ver silah.
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Ne yapıyorsun lan deli? Gir lan içeri. Şöyle gider gibi yapayım, çıktım da olmadı. Arkadaşlar ne olur bayılmayın artık ya. Yeter de. Ben nerede adam bayılttım unuttum ki hepsini ya. Ne oluyor lan, arka evler dolu. İn lan aşağı sen de. Bırak. Oğlum demir sıkıntısı var. Heh. Son 7 mermim kaldı. Tükendim. Kankam tahminimce şu an bana bakıyorsun. Olmadı. O çocuk bir yerden inip silah bulup beni vuracak. Ben mutsuz kaldım.
İnmiş mi? Yok, daha inmemiş. <laughs> Çok heyecanlı.
Selamünaleyküm abi. Tofaş var mı?
Korktum lan. <laughs> Yakaladım. 13 kilo olmuş ya. Ben hiç fark etmedim sağa sola sıkarken. Şunu da alalım. Hadi bakalım. Gel buraya lan. Tutankatamon. Bomba deneyelim bari. Biraz bomba atalım. O neymiş? Şunu da alalım. Hazır.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Yılan öleceğim mi lan? Aa, ölmüş yılan. Güzel. İmdat. Sayın hanımefendi. Konuşarak anlaşabiliriz. Cidden. Olmaz mı? Biraz konuşmayı denesek. Çok az. Aa, tamam, konuşmayalım. Yılan çıkacak galiba, yok. Hanımefendi bir tık mermiden dolayı sıkıntı yaşıyorum. Evet, çok güzel, çok güzel. Mükemmel. Hanımefendi öldüm. Hiç hoş değil. Can da olsun. Taş mübarek. Mermi işlemiyor. Oğlum mermi neden işlemiyor benim? Mermi lootlamam lazım. Hanımefendi bir şey bir rica etsem. Bir taş maş bir yerinde durursa. Oğlum niye mermi yemiyor bu? Yukarıya mı sıkmam lazım? Yukarıya sıkayım. Allah! Dur dur. Allah! Tükürme! Tükürme! Bu zehirli işte, bunu atma. Bakın da. Mermim yetişmiyor da bir tık. Hanımefendiciğim kusura bakmayın.
Yani artık rica etsem ölseniz çok güzel olmaz mı? Öldün mü? Öl lan. Trek. Arkadaşlar hemen öldürdüm de biraz dedim hani şey yapsın, heyecanlansın falan. Yoksa beni biliyorsunuz, acımam yani. Acık dedim şey olsun, heyecanlı olsun. Okey. Yakınlarda bakayım başka yapacağımız bir şeyler var mı? Şuradaki... Aa, önümde 3 kişi koşuyor. Ötekiler nereye saklandı lan? Korkudan adamlar yok oldu bir anda. Tam böyle girmeden bir kafa gördüm gibi geldi sanki. Aa, ne? Arkadaşlar? Nasıl? Bir dakika. Kaçta? Nasıl ya? Nasıl ölmüyor? Göstermeyeceksiniz mi adam? Dırım, dırım. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Dırım, dırım. Ben seni çok sevmiştim. Sen neden böyle yaptın? Dırım, dırım. Düp düp dürürüp dürüp düp düp dürüp dürüp düp. Ne, alana mı öleceksin? Sizce alana mı ölür, bana mı ölür? Yoksa beni mi öldürür? Ne dediniz? Çok dayanıklı bir kardeşimizmiş. Gerçekten hoşuma gitti. Tamam o zaman sen dayan, ben sana gidiyormuş gibi yapayım. Nasıl fikir?
Oğlum. Yok oldu lan. Kanka adam yok oldu. Önümdeki adam yok oldu. Alana mı öldü o? Yo. <laughs> Adam bir anda yok oldu ha. Chat gördünüz mü? 3 tane. Nasıl? Benim killerim mi çalıyor? Takip edemedim. 3 kişi var orada. Ne? Şuradaysa o zaman şöyle misin? Peki şöyle demesem. 3 kişiler de onların biri soldan açılıyor galiba bu arada. Can basayım. Şimdi arkadaşlar. Orada 3 kişi gördük. Bir kişi daha var yerini bilmediğimiz. Biri soldan açılıyor benim tahminimce. Diğer ikisi de şuraya yere yattı. Yani ben adamın yerinde olsam onu yapardım. Burada rol oynayan bir tık safe'i nereye vereceği. Adamlar bu arada geri... Aha adamlar koşuyor. Düşmez mi peki bugün? Ne dersiniz? Ben daha Scar oynamam bu arada. Haberiniz olsun da. Teşekkür ederim.
Benim mermim de bitmiş. Daha gerçekten sıkar oynamam bu arada. Son bir adam. 40-10 mermi. Lan. Orada hala bir adam olması lazım. Bu çocuk benim ta arkamdan dönemez herhalde ya. Dönebilir mi? Şu taraftaki adamların arkamdan gelen sonuncu olduğunu düşünme sebebim bu. Bayılttım adam hiç geri doğru kaçmaya çalışmadı. Direkt bana doğru yürüdü. O yüzden arkamdan gelen adamın onun adam olması çok mantıklı geliyor bana. Ya son adam nerede agacım ya? Lan alan bitti, alan bitti. Gel öldür beni, tamam hadi ya. Sana helal olsun gerçekten. Ya o. Hafizullah. Allah seni kahretmesin. Arkadaşlar video için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi günler.
Yeah. Yeah. Benz Cooper this motherfucker. Yeah.